Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte Yemek Sepetinde fatura ödeme işlemi nasıl yapılır sorusuna bu videomuzda detaylı olarak yanıt vermeye çalışacağız. Siz de bu videolarımızın devamı için alt taraftan YouTube kanalımıza ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Sizlerle birlikte videomuza başlayalım. Öncelikle Yemeksepeti hesabınıza giriş yapıyorsunuz. Üye girişi veya Facebook'la giriş yapabilirsiniz. Üye girişi butonuna tıkladığımızda elektronik posta adresimiz ve şifremizle birlikte giriş yapıyoruz. Buradan istediğiniz yemek siparişini kolaylıkla verebilirsiniz. Fatura ödeme işlemlerini de yine Yemeksepeti üzerindeki ödemeler bölümünden gerçekleştirebilir. Herhangi bir sorunda Yemek Sepeti'nin canlı desteğiyle iletişime geçerek tüm bilgilere detaylı olarak sahip olabilirsiniz. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Video beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna kılmayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.